Selam kendinden kendine yolculukta olan mucize güzel dostlar, canlar. Jean Adrienne arınma sistemi eğitimimiz var. Birinci aşama güçlendirme eğitimi diye geçiyor tam olarak ismi. Neden güçlendirme eğitimi? Sizi bu dünyada olduğunuz öz varlığınız olarak güçlendirme eğitimi. Sizin kendi egonuzdan, zihninizden, blokajlarınızdan, sıkıntılarınızdan, sizi şu ana kadar tüm sonsuzluklar boyunca sıkıştıran tüm alanlardan kurtulmanız ve kendinizde bir muhteşem bir bilinç sıçraması yaşatmanız için yaratılmış olan harika bir sistem. Jean Adrienne hanımefendi tarafından 2002 tarihinde kanallık yoluyla ortaya çıkmış protokol dosyalarından oluşuyor. Bu protokol dosyalarında kuantum alanda muhteşem açılımlar gerçekleşiyor. Sizin parayla ilgili, ilişkilerle ilgili, kiloyla ilgili, enerjetik alanınızı, sizi sıkıştıran, sizi yoran tüm blokajlarınızla ilgili var olan tüm durumlarınızı, tüm sonsuzluklar boyunca ortaya koyan, açığa çıkartan ve bunları muhteşem şekilde ana kaynak noktası neyse bunları bulmamıza, daha sonra arındırmamıza, hatta kutsamalar, ev ödevleri şeklinde falan da çeşitli varyasyonlarda Yaradan'dan gelen armağanlarla kutsamamıza sebep olan çok kıymetli, harika bir eğitim. Bulmaca gibi bir şey. O kadar pratik, oyun gibi, bulmaca gibi çok kolay, çok pratik, çok naif, çok yumuşak bir arınma sistemidir. Jean Adrienne arınma sistemi. Eğitimlerimiz çok güzel, çok keyifli, çok akışta ve şok edici bir sistem olduğunu söyleyebilirim. Yani genellikle şu ana kadar eğitim verdiğimiz, seans verdiğimiz tüm danışanlarımız şok oldular. Nasıl ya? Yani ben kendime bile itiraf edemiyordum bunu. Kendime bile itiraf etmekten çekindiğim bu duygu durumu, bu his, bu blokaj, bu sıkıntı, beni sıkıştıran bu durum, beni hapishanelere sokan bu durum nasıl burada ortaya çıktı diye şoklar yaşadılar. Yüzlerce danışanımızla yaşadık şimdiye kadar. Nasıl bir sistem? Önce eğitimimizin ilk akşamında sistemle ilgili genel bilgileri veriyoruz. Epifiz, hipofiz bezi aktivasyonu yapıyoruz ki muhteşemdir, ben bayılırım. Ki zaten ben bu eğitime ruhsal yüksek lisans ismini <laughs> verdim kendimce. Gerçekten ruhsal bir yüksek lisans, spiritüel bir doktora yapıyormuşsunuz gibi hissettiren inanılmaz güzel bir eğitim. Çok spiritüel ama bir yandan da kuantum alanında çalışan muhteşem bir eğitim. İlk akşam size eğitimin genel içeriğiyle ilgili bilgiler veriyoruz. Epifiz, hipofiz bezi aktivasyonuyla başlıyoruz.
Bu aktivasyonla beraber ne oluyor? Üçüncü gözünüz, duru görünüz, duru seziniz açılmaya başlıyor. Duru görünüz ve duru seziniz açılınca daha farklı bir evrende işlevsel olmaya başlıyorsunuz. Yani 5 tane duyu organınızın ötesine geçiyorsunuz. Biz Access'te de hep söyleriz ya, ötesine geçmek diye. Burada da var aslında o kavram baktığınızda. Yani 5 duyunun ötesine geçerek duru görünüzle, duru sezinizle açılmış bir enerjetik bakış açısıyla bambaşka bir evrene açılıyorsunuz. Bu anlamda çok muhteşem bir bilinç sıçraması yaşatan, farkındalık ve uyanış yaratan harika bir eğitim olduğunu söyleyebilirim. Daha sonra yüksek benliğinizle nasıl bağlantıya geçeceğinizi, özel bazı uygulamalarla tam teslimiyete nasıl geçeceğinizi öğretiyoruz. Yüksek benlikle bağlantıya geçme ve tam teslimiyete geçme kısmı gerçekten çok önemli. Çünkü bağlantıya geçilmiş bir tam teslimiyette ruhla yapılan harika bir çalışma olduğunu söyleyebilirim. Bir diğer önemli husus da kas testi dediğimiz testi öğretiyoruz size. Bu kas testi dediğimiz test aracılığıyla tüm dosyaları nasıl bulacağımızı aslında öğreniyoruz. Parayla ilgili diyelim ki dosya açtırdınız. Kendinizle ilgili, para blokajlarınızla ilgili takır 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 atalardan mı geliyor, geçmiş yaşamdan mı geliyor, karmatik etkilerden mi geliyor, İşte daha uzak atalardan mı geliyor? Etkinin ana köken noktası neyse hepsi çıkıyor. Bunun yarattığı tüm durumlar, sizin ruhunuzda, sizin bilincinizde, sizin bedeninizde bunun yarattığı tüm sıkışıklıklar, her neyse onlar hepsi dosyalarda kas testi aracılığıyla takır takır ortaya çıkıyor. Buluyoruz, buluyoruz, buluyoruz. Daha sonra dediğim gibi kaynağını buluyoruz. Daha sonra arınma dosyaları, daha sonra eğer çıkarsa ev ödevleri, kutsamalar, kaç günde etkisi sürecek ya da kaç haftada etkisi sürecek ve dönüşüm ve arınma sağlanacak. İşleme süresi, devam seansı varsa devam seansı gibi bunun içeriğini komple size öğretiyoruz. 19 yıllık bir öğretmen olarak biliyorsunuz ben de benden daha önce eğitim almış olan canlarımız da bilirler. Öğretmeden gerçekten en iyi, en yüce şekilde, en pratik şekilde nasıl öğretilebileceğini hep kurguladım şimdiye kadar kafamda. Ben bunu daha rahat ve daha kolay nasıl öğretebilirim diye öğretmen mantığıyla. O yüzden de elimden geldiğince öğretmeden, gerçekten onu kanıksamasını, öğrenmesini, içselleştirmesini sağlamadan kolay kolay bırakmıyorum zaten. Danışanlarımla zaten ruh ailesi olmayı seçen, candan bir ilişki kurmayı seçen ve daha sonrasında da hep yanlarında olup onlara destek olmayı seçen bir dostunuzum. Bu yolda elimizden geldiğince sizlere mihmandarlık etmeye çalışıyoruz. Sizlerden bir farkımız yok. Bizler sadece bu eğitimleri sizlerden daha önce alıp işte bir yoldaşlık, bu yolda bir yoldaşlık etmeye çıkmış, sizlere ışık elçisi olarak bir şeyler sunmaya gelmiş. Kendi ruhunuzdaki, içinizdeki, özünüzdeki, bilincinizdeki, bedeninizdeki tüm mucizeleri, Yaradan'ın size bahşettiği tüm mucizeleri ortaya çıkartmanız için bir ışık tutmaya, yol göstermeye gelmiş olan dostlarınızız. Rabbim Karşınıza bizi çıkartır ve tevafuk eseri bizler olursak yanınızda ne mutlu. Bundan çok daha iyisi nasıl olur? Jean Adrienne hanımefendinin bulduğu, oluşturduğu bu protokol dosyaları, kanallık yoluyla kendisine gelmiş olan bu protokol dosyalarında açığa çıkan tüm enerjileri alıp kabul ediyorsunuz ve muhteşem arınmalar ve dönüşümler yaşıyorsunuz. Muazzam bir sıçrama yaşıyorsunuz. İkinci gün özellikle artık seanslar bölümüne geçtiğimizde, ki birinci günün akşamı genellikle vaktimiz yetiyor ve ben sizlere bir grup seansı da yapıyorum. Orada zaten o enerjiyi, lezzeti tadıyorsunuz. Daha sonra ikinci gün kendinize nasıl seans yapabileceğinizi, daha sonra karşılıklı gruplar halinde profesyonel Zoom programı kullandığımız için orada odalara ayırma özelliği var. Orada sizleri birbirinizle ikişerli olarak eşleştiriyoruz. Birbirinize karşılıklı olarak seans yapmayı da öğreniyorsunuz. Yani hem kendinize hem başkalarına seanslar yapmayı öğrendiğiniz, online olarak da dünyanın her yerine seanslar yapabileceğiniz harika bir sistemdir. Nasıl eğitimi online olabiliyorsa seansları da online olabiliyor. Şükürler olsun dünyanın her yerinden danışanlarım var ve seansları çok rahat bir şekilde mucizevi etkilerle yapabiliyoruz. Sizler de bunu yapabilecek duruma geliyorsunuz. Bu eğitimin sonunda uluslararası uygulayıcılık sertifikası alıyorsunuz. Bizzat Jean Adrienne'in kendisi sertifikaları hazırlayıp gönderiyor. Sizin isminize, bizler sizin mail adresinizi, isminizi falan bütün bilgilerinizi gönderiyoruz. O sertifikalarınızı kendisi özel olarak hazırlayan çok naif, dünya tatlısı, çok güzel bir insan. Buradan sonsuz şifalar diliyorum kendisine de. Sevgilerimizi, dünyaya ve gezegene kattığı katkı için de sonsuz sevgilerimi iletiyorum. Şimdi burada iki aşamalı bir eğitim olduğunda vurgulayayım. Birinci aşaması benden seçerseniz ya da herhangi bir canımızdan, eğitmen başka bir canımızdan alacağınız birinci aşama güçlendirme eğitimi. Burada uluslararası uygulayıcı oluyorsunuz bu eğitimin sonunda. Ve 6 ay süre veriyor Jean Adrienne. 6 ay boyunca bu uygula bakalım diyor. Bir özümse, bir içselleştir. 6 ayın sonunda size bir mail geliyor Jean Adrienne'dan. Seçerseniz ikinci modül eğitimi de bizzat Jean Adrienne'in kendisinden alarak eğitmen olabiliyorsunuz. Benim gibi sizler de eğitimler açabiliyorsunuz sevgili dostlar. Genel minvalde Jean Adrienne'in arınma sistemi eğitiminden bahsetmeye gayret gösterdim. Jean Adrienne'in çok güzel bir paragrafı var kitapçıkta, ondan bahsedeceğim. Kişisel ve ruhsal gelişimle ilgili okuduklarınızın çoğu içe dönme ve yüksek benliğimizi dinleme teması çerçevesi içerisinde döner. Ancak kaçımız duyduğumuzu anlarız veya aslında herhangi bir şey duyup duymadığımızdan eminiz. Jean Adrienne arınma sistemi bu içsel iletişimin, eski adıyla inner speak, iç benlikle konuşma. İşte bu içsel iletişimin gürültülü zihnimizin gevezeliği veya egomuzun müdahalesi olmadan çok daha kolay bir biçimde gerçekleşmesini sağlamak amacıyla tasavvur edilmiş, geliştirilmiştir. Jean Adrienne arınma sistemiyle iç benliğimizle, yüksek benliğimizle, Yaradanımızla tam temas halinde olmamızı sağlayan harika bir sistem ve eğitimdir.
Kolaylıkla, neşeyle, hafif, pratik, muhteşem dönüştürücü, sizi şu ana kadar engelleyen, hapishanelere sokan, kısıtlayan, sizi takılı kalmış olduğunuz alanlardan çıkartabilecek muhteşem bir eğitim olduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi bulmaca gibi tıkır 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 böyle bütün kodlamalarınızı, bütün sıkıştığınız, takılı kaldığınız alanların açılmasını, dönüşmesini ve bu dönüşümle beraber de sizlerin farkındalık ve uyanışınızı başka canlara da aktarabilmenizi sağlayan güçlü bir eğitim. Yani siz aldığınız bu mucizevi katkıyı dünyanın her yerinde başka canlara da aktarabilme şansına sahip oluyorsunuz. Bu anlamda da çok güçlü olduğunu söyleyebilirim sevgili canlar. Şimdiden seçen tüm canlara sonsuz katkı olsun. Onların dokunacağı tüm canlara sonsuz katkı olsun. Bu arada bu videoyu kameramanlık yaparak bana çeken güzel oğlum Erdem'e de sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Varlığına şükran. Rabbimin güzel armağanı oğluşuma da buradan teşekkür etmek istedim. www.erkankantarci.com web sitemiz hazır. Oradan da eğitimlerimizi satın alabileceksiniz. Butona tıklayarak, Jean Adrienne istiyorsunuz. Jean Adrienne'a tıklayarak oradan ödemesini yaparak satın alabileceksiniz. Melek Akademi Instagram sayfamız hazır. Oldukça profesyonel bir ekibimiz olan Webücü Tasarım tarafından, Eren Yayla kardeşim tarafından yönetiliyor. Sağ olsunlar, çok büyük güzel destek sunuyorlar. Yine YouTube kanalımız Erkan Kantarcı. Face, sosyal medya hesaplarımızdan da bizleri takip etmeniz için neler mümkün. Şimdiden seçen tüm canlara ve onların dokunacağı tüm canlara sonsuz katkı olsun. Aksın mucizeler hayatınızda sevgi ve ışıkla. Hoşçakalın. Sevgiyle.